Çak. Sabah kaçında uyandım. Neyse sessiz olayım da. Acaba orucumu bozsam? Anneme sorarım da. Baba hadi kalk. Kızım beş dakika daha ver ya. beş beş. Baba saat on. Ne? Benim saat sekizde gitmem lazım. Evet babacığım. Kalkabilirsin. İstersen kalk, istersen uyu. Anneme sorayım. Anne. Anne. Anne ne yapıyorsun? Anne neredesin? Anne. Burada. Anne. Efendim kızım. Ben şimdi orucumu bozsam bir şey olur mu? Kızım bir dakika yani dayanamadığın şeye altmış bir gün tutmak zorundasın. altmış bir gün mü? Yok ya. Yok ben tutar mıyım yani? Ya ben tutarım ya. <laughs> Ablam uyanmış. Abla günaydın. Günaydın tatlım. Abin uyandı mı yani? Öbür ablam filan. Uyandılar uyandılar. Onlar at şey yapmaya gittiler. Bisiklet süreceklerdi biraz. He tamam. Abla sen oruç tutuyor musun? Sence? Tabii ki tutuyorum yani. E, tamam doğru. Unuttum. Allah. Gidip elimi yüzümü yıkayayım. Zaten bugün dışarı çıkmam. Terlerim. Hava sıcak. Yani. O yüzden. Kızım çabuk gel. Ne oldu anne? Buraları bana mı toplatacaksın yoksa? Yok kızım. Birazdan mesaj, ay az önce mesaj geldi. Taşınıyormuşuz. Ne? Nereye? Bursa'ya kızım. Son kaç günümüz var? on beş gün var. Ay on beş diyorum ya. dokuz gün var. Tamam, tamam, tamam. Neyse. Ben biraz hava almaya çıkacağım. Yani üstümü falan değiştireyim. Çorap falan giyeyim yani. Gideyim. Ne yapıyorum başka? <laughs> Taşınıyormuş. Annem nerede? Aa, neyse. Tamam ben hazırım. Anne, bizim bankamızda kaç T L var? Kızım bir üç milyon vardır yani şu anlık birikim. Anne bana hani böyle kumlar böyle aratıyorsun ya, adını unuttum şimdi. Ondan alsana. Bir mil yani bin lira kızım, alalım mı ki? Alalım alalım. Tamam sen git bak telefonda. Yes! Babam uyanmadı mı hala ya? Baba kalk istersen. Saat on bir. Tamam kızım ya, kalktım kalktım. Bakayım şöyle şunlara da. Ya.
Bunu tamam. Anne biz bunu almak istiyoruz. Tamam kızım alalım. Bekle bir iki saate gelir sanırım. Tamam bekleyelim şöyle. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle. Geldi. Ding dong. Anne, ben açacağım kapıyı. Allah. Aa, çıkamadım. Alabilirim kargoyu. Ee, bu buraya mı gelecekti? Evet. Ver hemen ver. Oh yeah. Mm, mm, oh yeah. Mm, mm, oh yeah. Geldi ana. Tamam kızım. Gelsin. Aç sen onu. Şurada açayım. Ee, şöyle kağıdı okuyayım. Bir tane dal çıkacak. O dalı ona bağlayarak şarj edebilirsin. Fener çıkacak. Görmediğiniz yerlere tutabilirsiniz. Alet zaten çıkacaktır. Neyse ya, açalım bakalım. Ah, şu olmalı dal. <laughs> Koyak şunu şöyle. Heh, el feneri de burada. O zaman bu da bu da. Neden bu böyle elektrik süpürgesine <laughs> benziyor anlamadım. Neyse ben bunu şimdi aratayım. Anne ben çıkıyorum. Çık kızım çık çık çık. Aratayım. Tıt tıt. Allah burada bir şey var. Hemen evden, evin arka bahçesinden kürek al gel. Kürek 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 neredesin? Ne burada? Allah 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 Allah. Ya Allah. Allah ya Resulallah. Kas şurayı kas. Kas kas kas. Altınlar var. Anne anne anne. Ay. Çabuk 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 koş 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 koş. Anne. Efendim kızım böyle heyecanlısın. Bak onu arattım ve bunu buldum. Kızım biz zengin olduk. Koş bankadaki paraları da koy gel oraya. Baba kalkmıyor musun? Bak zengin olduk, altın bulduk. Aferin kızım. Ne? Zengin mi olduk? Aa! Baba heyecanlanma. Şuradaki şeyleri de koyayım. Şifresi. Koy koy koy. Kapat tekrar. Çalmasınlar. Koş koş koş. Koş koş koş. Baba işten çıkabilirsin artık zenginiz. Kızım koy bakalım masaya. Say. Ben de sayayım. Ben sekiz milyon buldum. Ben, ben de.
sekiz milyon. Kızım hemen Bursa'ya Bursa'ya taşınıyoruz. Bursa. Ya da Safir'e taşınalım. Tamam, Safir iyi olur. Bin hemen kızım arabaya. Biz bavulları hazırladık. Sizin nereden haberiniz var ya? Senin de hazırladık. Neyse. Şuradan arabaya binelim. Evet. Gidelim kızım. Ben nereden gideceğim? Bak şimdi. Aa, arabayı ben sürmüyorum ki. Doğru ya. Benim aklım nerede? Bak böyle düz git. Allah. Baba arabayı düzgün kullan. Çarpma baba. Tamam kızım tamam, çarpmayacağım. Ama ne yapayım, araba çok hızlı. Sen bu arabada hiçbir şey olmuyor. Bir şey olmaz bu arabaya. İnşallah. Ay. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Biraz daha git kızım. Ay kızım diyorum ya Rabbim. Heh, şuraya park edelim. Burada, buradan alacağız. Tamam. Tamam hadi. Ee, bu evi satın almak istiyor musunuz? Tabii ki istiyoruz yani. Tamam o zaman. Hemen şuraya küçük bir imza. Ver. Ver hemen. İmzaladım. Artık eve girebilirim. Anahtar. Ha doğru. Ver hemen anahtarı bana. Hemen hemen hemen. Hemen. Açıl. Oldu. Neyse, bir tane kağıt varmış. Onu okumam lazım. Onu aldım, okuyayım. Bu evde sınırsız para mevcut. Ne? Bu sınırsız para ile her istediğiniz şeyi alabilir. Her istediğiniz araba, ev alabilir. Sınırsız süre vardır. Ve her gün tatile ve bu bu süreci kullandıktan bir ay sonra, yani bir ay sonra bir tatil hakkı kazanıyoruz. Ve bu tatil hakkı Maldiv. Maldiv. Ay! En sevdiğim tatil. Neyse devam bakayım. Havuzu açmak için dışarıdaki balkonda bir düğme. O düğmeye basarak açabilirsiniz. Şömine mevcut. E, mutfağınız geniş ve büyük. Vallahi gerçekten de büyük. Küçük bir böyle kitap okuma yeriniz var. Gerçekten de doğru dedikleri. Büyük bir oda anne baba odası olarak geçiniyor. Küçük bir banyo ve giyinme odası mevcut. Ve de alt katta büyük bir çocuk veya abla veya abi odası.
Veya bir üst katında ise küçük bir oda, çalışma masası mevcut bulunur. İstediğiniz gibi harcayın paranızı evinizde. Hoş gelmiş. What? Sonu çok iyi değil. Hoş gelmiş. Değil ama neyse. Şu an kendimi bayıltabilirim yani. Gerçekten. Yani gerçekten bayılacağım şimdi burada ben. Kızım çok güzel değil mi? Gerçekten bayıldım ben bu eve ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde bir sonuna geldik. Komik buldum. Yani siz nasıl buldunuz bilmiyorum. Ama ben yani komik buldum. İnşallah siz de komik bulmuşsunuzdur. Yani hadi o zaman bay bay.